Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden C S G O Case'teyiz. üç yüz doksan dolar bakiyemiz var. Arkadaşlar bedava bir dolar almak için referans koduna A K R T D yazıyorsunuz. bir dolarınızı alıyorsunuz. Eğer iki yüz referansım olursa arkadaşlar burada artı iki yüz, e, size güzel bir çekiliş yapacağım. Şimdi miktarını söylemek istemiyorum şu an. Arkadaşlar envanterimde iki tane bıçak var. Yeni bir seriye başlayacağım. Bu bıçakları saymayacağız abi. Bu bıçakları size verebilirim. dört yüz dolarla arkadaşlar istediğim iki bin üç bin dolarlık bir itemi almaya çalışacağız. Yanımda Yusuf var. Şu an mikrofonu kapalı olabilir. Öncelikle arkadaşlar Superman kasası ve M dört kasasını çok beğendim ben. M dörtten hızlı hızlı biraz farm yapacağım. Şöyle. M dörtten biraz farm yapalım abi. M dört, M dörtten sonra bakın yirmi yedi dolar direkt çıkardı kendini. Önceki batmışlıklarımızı saymıyoruz abi. yüz yirmi dolar mı görüyorum ben orada? yüz yirmi dolar abi. Meko Endüstri çıkmış. Bakın. Bahsettiğim bu abi. Düşük bakiye ile oynuyorsanız hem bu video size de ilham olur arkadaşlar. Benim kodumla bir dolar almayı unutmayın. Geçen bir dolarla abi iyi bir şey çeken a-, arkadaşımızı gördüm. Yani kendi arkadaşım. Şöyle abi yüz dolar buradan kaldı. Bir tane Superman kasası açmak istiyorum. Belki Tiger Tooth falan çıkar. Bir ara çıkmıştı. Yani bu pek hoş olmadı abi. Şurada otuz beş dolarımız var. otuz beş dolarla da arkadaşlar dört tane bundan yapıştıracağım. Bakmayacağım. Bundan iki tane yapıştıracağım. Bakmayacağım. Upgrade'de sürpriz. Abi çok güzel. Guardian çıkmış galiba bir yerden. Bir dolarları direkt on x göndereceğim abi. Geldin mi gelmedi. Şunu Türk lirası yapmak istiyorum arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir buçuk x'ten salladık. Şimdi para paradır arkadaşlar. Gelmedi. Bunu şöyle yapacağım. Bir buçuk x salladık. Nice oğlum. Çok iyisin. Arkadaşlar, ee, şöyle eğer size taktiğim olsun, e, iki x asla oynamayın arkadaşlar bu sitede upgrade. Yani kırk şanslı olmuyor gerçekten. yüzde altmış şanslı bile gelmiyor gördüğünüz gibi. Upgrade'i diğer sitelere göre biraz daha değişik bu arada, haberiniz olsun. Bir anda duruyor yani. Mesela geldi bu. Bir anda sa-, yavaşladı yani, fren yapıyor resmen. Neyse. Boş konuşmayalım arkadaşlar. Şöyle yüksek basacağım. Şu ajan abi gelsin hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çok iyi. Şimdi çok sağa geldi. Biraz sola yatıralım arkadaşlar. Şöylemesine. Bu S S G nasıl bu kadar pahalı ya? Gördüğünüz gibi geldi. sekiz yüz yirmi lira oldu arkadaşlar. Az para değil yani. bin dört yüz T L yapalım bakalım şunu. Bu gelmedi ya. Tüh. Bak buna biraz üzüldüm.
iki bin T L hadi abi. Hadi abi ne olur abi. Ya şaka mısın ya? Şaka mısın site? Bu da gelmedi arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Flip Knife abi. Flip Knife. Konuşamadım. Geldi amına koyayım. Çok iyi. dokuz bin iki yüz T L. Nice. Dursun abi bu. Dursun abi bu. Çünkü dediğim gibi hedefim iki üç bin dolarlık skin almak arkadaşlar. Şöyle şunları yine sola vurduk. Şu skin'i unuttum amına koyayım. Çıkarmayı ki geldi. Olsun, çok iyi. Biraz sağa vuracağım. Şöyle misin arkadaşlar? Biraz iki x'i göstereceğim size şu düşük miktarlarda. Ee, size göre düşük olmayabilir arkadaşlar ama girdiğim miktara göre bu fiyatlar düşük. Yorumlarda yani yazarsanız öyle bir şey. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi iki x gelmedi. Bakın bir daha iki x basıyorum. Gelmedi. Bakın yüzde bir buçuk bassak geliyordu mesela. Alın bakın bir, bir kere de yüksek iki x oynayacağım abi. Bakın yedi yüz T L çok yüksek oynamışım. Lanet olsun. Neyse şöyle bir buçuk x'ten biz devam abi. Bu da gelmedi amına koyayım. Artık gelecek misin? Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bu knife abi hadi. Bu knife. Amına koyayım kanka. Yüzde birle gelmedi ya. Şaka mısın site? Bunu yapmak zorundayım arkadaşlar ya. Falchion Knife abi yirmi sekiz bin T L. Şaka mısın ya? Gelmedi arkadaşlar o da. Vay amına koyayım kanka. Yeter, yeter. Yeter. Amına koyayım yeter kanka. Arkadaşlar ne oluyor şu an ben anlamadım. Yine gelmedi bu arada. Gelmiş. Bu site normalde böyle yapmıyordu. Ben anlamadım amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Ha, bir buçuk x bir de arkadaşlar. Yani çok bir miktar sanmıyorum bir buçuk x'i. Site bugün bir değişiksin, haberin olsun. Bugün gözüme battı yani site abi. Bak altmış bir buçuk x bassam gelmiyordu beyler. Yani, yani değişik arkadaşlar. Nice.
Amına koyayım ya. Çok iyisin amına koyayım. Çok iyisin. Nice oğlum ya. Busun amına koyayım. Busun amına koyayım ya. yüz altmış beş şans yapacağım bunu. Dur. Ya amına koyayım arkadaşlar. Şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Evet. Neonair abi götüne sok lütfen sitecim bunu, tamam mı? Onyx arkadaşlar. Gelmedi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bedava bir dolar bakiyenizi alıp kasa açmak isterseniz akırt, akırt kodunu kullanırsanız bedava bir dolar yüzde on yatırım bonusu alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.